Esin Akan Tarifleri YouTube kanalımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bugün sizlere evde yapabileceğiniz gerçeğine en yakın, en pratik, en lezzetli harika bir dondurma tarifim olacak. Buyurun hemen tarifin detaylarına geçelim. Uygun bir tencereye iki su bardağı süt, kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz mililitredir. Yarım su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı kakao, bir adet yumurtayı alalım. Tel çırpıcıyla tamamen pürüzsüz bir şekilde olana kadar karıştıralım. Herkesin evinde kolaylıkla bulunabilen malzemelerle hazırladığım bu dondurma tarifini sizlere de ısrarla öneriyorum. Mutlaka deneyin. Bu sıcak yaz günlerinde eminim sizlerin de favoriniz olacak. Evet, bu şekilde tenceremi ocağa alıyorum. Sürekli karıştırarak kaynayana kadar pişiriyorum. Yaklaşık on on beş dakika içerisinde kaynayacak. Sonrasında ocaktan alıyorum. Kullanmış olduğum malzemelerin tamamını açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerim bir taşım kaynadı. Artık ocaktan alabilirim. Evet, hemen hiç vakit kaybetmeden yüz gram bitter çikolata ilave ediyorum. Dilerseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Bir paket vanilin. Onu da tel çırpıcıyla güzelce karıştırarak çikolatayla beraber erimesini sağlıyorum. Sonrasında bir kutu iki yüz mililitre sıvı krema ekliyorum. Bu işlem için soğumasını beklemeyin. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sıvı kremayı ilave ederek tel çırpıcıyla şöyle hızlı bir şekilde karıştıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi dondurmamızı oluşturan harcımız hazır. Şimdi dondurucu için uygun bir kaba karışımımızı aktaralım. Bu dondurmayı yaptığınızda emin olun hazır dondurma almayacaksınız. O kadar lezzetli, o kadar gerçeğine yakın bir tadı var. Dondurmamı bu şekilde derin dondurucuya kaldırarak iki üç saat bekletiyorum. Tarifin tüm detaylarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sizler de mükemmel dondurmalar hazırlayabilirsiniz. Evet, iki üç saat sonrasında dondurmamı buzluktan çıkardım. Böyle bir blender yardımıyla çekiyorum. Yaptığımız bu işlem dondurmamızın pürüzsüz olmasını, her tarafının eşit bir şekilde donmasını sağlayacak. İpeksi bir kıvam verecek. Bu işlemi mutlaka yapalım. Dondurmamı tekrar buzluğa kaldırıyorum ve bu işlemi birkaç saat aralıklarla üç dört kez tekrarlıyorum arkadaşlar.
Sonrasında dondurmamı bir gece buzdolabında dinlendiriyorum ve servis aşamasına geçiyorum. Bu şekilde birkaç saat aralıklarla blenderla çekmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Bu şekilde dondurmanız gerçeğinden farksız olacak. Evet, dondurucudan çıkarır çıkarmaz hemen servis yapmaya kalkarsanız bu şekilde dondurmanız sert bir kıvamda olacaktır. Bu yüzden dondurucudan çıkardıktan sonra en azından on on beş dakika oda ısısında bekletirseniz kıvamı çok daha güzel olacaktır. Onu da şimdi size hemen göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi dondurmamız on on beş dakika dışarıda bekledikten sonra bu şekilde kolaylıkla servis edilebilir hale gelecektir. Dondurma kaşığı olmayanlar için normal kaşıkla da bu şekilde sunum yaptığımı göstereyim. İster külahta isterseniz de kuplarda bu dondurmayı servis edebilirsiniz. Tadı gerçekten muhteşem. Sizlere de ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine sağlık. Umarım sizler de bu dondurmayı dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımda birbirinden farklı dondurma tarifleri bulabilirsiniz. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.